Selam dostlar. Şimdi size kablosuz yaka mikrofon tanıtımını yapacağım. Daha önce benden çok ulaşıp bu üründen alanlar oldu arkadaşlar. Yeni partilerde bu ürünün ambalajı değişti. Ürün markası, kalitesi vesaire her şey aynı. Bizzat denemesini yaptım. Bu video ile de size bu deneme ile beraber yeni ürünün kalitesini göstermek istiyorum. Type-C ve Lightning gördüğünüz iki girişten oluşabiliyor. Bu ürün Type-C ürünü ve ben bunu iPhone girişine çevirici adaptörü beraber kullanıp denemesini yapacağım. Bu şekilde bu denemeyi görmüş olacaksınız. Çünkü daha önceki denemelerimin hep tamamını direkt iPhone girişiyle yapmıştım. Şimdi öncelikle size iç kutu içeriğini göstereyim arkadaşlar. Kutu içeriğinde şöyle bir içerik var. Burada telefon taktığımız dongle, iki tane mikrofon, bir adet e, mikrofon şarj etmek için kablomuz, e, Type-C kablomuz ve bir adet de yanında çıkan gördüğünüz gibi gelen Type-C'den Lightning'e çevirici adaptör arkadaşlar. Bu da fabrikasyon yanında gelen orijinal ürünü. Benim uydurduğum bir parça değil yani. Şimdi bu parçanın takılıp denemesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Lightning girişine bu Lightning çevirici takıyorum. Ve ürün bakın bu şekilde oluşuyor. Maksimum girdi bu. Şu kısım şu an iPhone'umuza giriş yapacak. Şimdi takacağım. Bu parçayı şarj etmiyoruz. Şimdi bu parçayı telefonumuza takıyorum. Arkadaşlar mikrofonlarım bakın burada aktif durumda. Dokunmamam gerekiyor onlara. Ve ben şu an hareket halinde olan bir Eskihisar Topçular feribotundayım. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şuradan göstereyim. Evet. Şimdi hareket halinde olan bir araçta size bu mikrofon denemesini yapacağım. Tekrar uyar, uyarmış olayım. Şu görmüş olduğunuz baş kısımları kesinlikle bakın. Elle ben şimdi dokunmalar yapıyorum, sürtmeler yapıyorum. Bu bir yere dokunduğunda arkadaşlar sıkıntı. O yüzden bunu yaparken, montajınızı yaparken şöyle hiçbir yere dokunmadan emin olmanız gerekiyor. Sünger kısmı havada kalması gerekiyor. Çok önemli. Yani bütün ya bu kablosuz yaka mikrofonları arkadaşlar ya da bu yaka mikrofonlarında bu sünger olan kısmı dokunmamanız gerekiyor arkadaşlar hiçbir, hiçbir şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle ürünle ilgili birkaç, birkaç bilgi vereceğim. Ürünümü çok sevdiniz, çok teveccüh ettiniz. Teşekkür ediyorum. Çok fazla talep oldu. Ben de olabildiğince destek vermeye çalıştım. Size söylemek istediğim birkaç konu var. Yani kullanıcılarla ilgili çok gelen sorularla ilgili. Ürün herhangi bir internete ihtiyacı yok. Yani bazı soruların birisi internete ihtiyacı var mı bu işi yaparken? Hayır. Telefona taktığınız parça ile kablosuzlar eşleşiyorlar. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, ikisinin de lambasının sabit yanıyor olması. Yani telefon takılan cihazınızdaki kırmızı yanıp sönen lambanın sabit yanmış olması gerekiyor. Mikrofonlarınızdaki yanan lambanın da sabit yeşil yanması gerekiyor. Bu şu an o durumdayken telefonunuz kesinlikle e, çalışıyor ve kaydı mikrofonunuzdan kablosuz mikrofonunuzdan alıyorsunuz demektir. E, bunun dışında arkadaşlar Type-C girişi ve iPhone girişi olarak bu ürünü bulabiliyorsunuz.
Type-C girişliye ek olarak bir de iPhone çevirici ile beraber olarak üç farklı modelden oluşuyor. Markası, kalitesi her şeyiyle aynı. Sadece girişleri değişiyor arkadaşlar. İsterseniz direkt iPhone girişli, isterseniz direkt Type-C girişli, isterseniz hem Type-C hem iPhone girişli olarak üç, yani hem iki, iki telefonu birden uyan model olarak alabiliyorsunuz. Şehir dışına gönderim imkanlarımız var arkadaşlar. İsterseniz Trendyol mağazamda, isterseniz aşağıda bıraktığım diğer linklerden kullanarak bana ulaşarak alabilirsiniz. Ee, uzaklık mesafe testi yaptım arkadaşlar. Minimum otuz metre, yirmi otuz metre civarlarında çok net ses kaydı yapabiliyorsunuz. Ee, kanalımdaki şu sağ üst yukarıda e, gördüğünüz bolca tıklarsanız da e, elli metreye kadar yaptığım kablosuz testini görebilirsiniz. Bu arada şu an ortamda çok fazla rüzgar var. Bu rüzgarın size hiçbir şekilde yansımıyor olması lazım. Hatta birazdan yapabilirsem size mikrofonsuz olarak bir örnek çekim yapacağım şu an giderken. Bunu da görmüş olacaksınız. Ee, diğer türlü arkadaşlar şarj olayı. Arkadaşlar bu iki tane görmüş olduğunuz mikrofon sadece şarj ediyorsunuz. Teoride on saat, ben üç saatten fazlasını deneyemedim ama iki aydır kullanıp da şarjını bitiremeyen, yani haftada bir saat çekim yapan insanlar duydum. Yani şarjı ile ilgili bir saatte zaten full dolduğunu düşünün ve uzun bir süre, yani on saat boyunca arda arda çekim yapmıyorsanız uzun bir süre sizi götürüyor. Ama teorik olarak toplamda on saat kullanabilirsiniz mantığı var. Evet arkadaşlar, şimdi aynı yerde mikrofon olmadan size aynı ortamdaki ses kaydını yapıyorum. Mikrofonlarım aktif değil. Ee, bu ortamda şu an mantıken sizin rüzgar ve dış seslerin birçoğunu alıyor olmanız gerekiyor. Bunu da denemiş olduk. Ürün piyasada çok tutulan, sevilen bir model oldu. Mic on üç modeli. Telefonlara özel olduğu için de telefonunuzla beraber sıkıntısız kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonları tekrar devreye aldım. Ee, arkadaşlar ürünle ilgili genel olarak sorduk, sormak istedikleriniz olursa yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Kanalda ya da YouTube'a Mic on üç yazarak uygun görürseniz almak için açıklamadaki linkleri kullanabilirsiniz. Sormak istedikleriniz varsa yorum olarak videonun altına bırakın arkadaşlar. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada mikrofonu gördüğünüz gibi ağzınıza yapıştırmanıza gerek yok. Şuraya koymanıza da gerek yok. Yani şu an bakın benim bayağı bir yaklaşık yirmi santim ağzıma, belki otuz santim kadar uzak. Ama o gene de işini güzel yapıyor. Ondan şüpheniz olmasın. Arkadaşlar şu an mikrofon aktif değil. Size ek bir bilgi vermek istiyorum. Hem de bu deneme olarak, videosu olarak bunu düşünebilirsiniz. iPhone'larda tak kullan kullanıyorsunuz. Type-C modellerde arkadaşlar çok fazla Android telefon olduğu için ve telefonlarınızı siz farkında olmadan U S B'den donanımsal desteği olmuyor arkadaşlar. U S B'de tanımıyor cihazları. Yani telefonunuzla alakalı olarak yüzde doksan modellerde aslında tak kullan çalışabiliyorsunuz. Bazı modellerde ama arkadaşlar bu çalışmıyor. Bazen ayarlardan, geliştirici seçeneklerinden bunu aktif edip kullanabiliyorsunuz. Bazen tak kullan olarak otomatik görüyor ve hemen algılıyor. Bazen arkadaşlar telefonunuz bu cihazı görmüyor.
E, bu cihazı tanıtmak için arkadaşlar en son planımız da Motif Video isimli bir yazılım var arkadaşlar. Bu yazılımı kullanabilirsiniz. Motif Video desteğiyle beraber siz artık bu yazılımı yüzde yüz kullanabilirsiniz. Yani en son çare Type-C kullanıcılar için söylüyorum. Motif Video uygulaması kullanılacakmışsınız gibi düşünürseniz arkadaşlar daha iyi olur. Motif Video bu e, mikrofonun bir yazılımı değil. Profesyonel insanların çekim yaptığı ve çok fazla ayar yaptırabilen ve dışarıdan her türlü cihazı destekleyebilen bir yazılım olduğu için bu, o yazılımla beraber kullanılmış oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımda ben ağırlıklı olarak vloglarım, drone çekimleri ve teknolojik eğitim videolarım var arkadaşlar. Ee, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.